Mersin Üniversitesi'nde kurulacak güneş enerjisi santralleri sayesinde üniversitenin elektrik giderinde yıllık altmış milyon lira tasarruf edilecek. Mersin Üniversitesi'nde kamu binalarında enerji verimliliği projesi kapsamında Dünya Bankası'ndan dört yüz milyon lira finansman sağlandı. Bu finansmanın ardından üniversitede enerji verimliliğinin artırılmasına yönelik Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ile Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesi'ne güneş enerjisi santrallerinin kurulması için çalışmalara başlandı. Hastane otoparkına kurulacak güneş enerji santralinin temel atma programı gerçekleştirildi. Projenin tamamlanmasının ardından üniversitenin aylık ödediği elektrik faturasında beş milyon lira, yıllıksa altmış milyon lira tasarruf sağlanacak. Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erol Yaşar da güneş enerji santralinin yapılacağı bölgeye gelerek çalışmaları yerinde inceledi, yetkililerden bilgi aldı. Yaşar, üniversiteye katkı sunacak projeleri titizlikle gerçekleştirdiklerini söyledi. Enerji verimliliği ve tasarruf konusunda hazırladıkları bu projenin önemine dikkati çeken Yaşar, çalışmayla üç megawatt gücünde elektrik üreterek üniversite hastanesinin yüzde kırk civarında elektrik faturasında tasarrufa gideceğini vurguladı.
Bu tasarruf üniversitemizin aylık ödediği elektrik faturasında beş milyon T L, yıllık ise altmış milyon T L civarında bir azalmayı sağlayacak.
Yaşar, Temmuz'da faaliyete geçecek projenin üniversiteye katkı sağlayacağını anlattı. Projenin sadece güneş enerjisi santrali yapmakla sınırlı olmadığını belirten Yaşar, çalışmalarla Üniversite Hastanesi ve Mimarlık Fakültesi'nin eskiyen mekanik ısıtma, soğutma ve aydınlatma sistemlerinin de yenileneceğini dile getirdi. Yaşar, üniversite olarak ortak geleceğe ve sürdürülebilirliğin yüzyılına projelerle katkı sunmaya devam edeceklerini sözlerine ekledi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız uhdesinde Üniversitemiz Hastanesi, Tıp Fakültesi, Mimarlık ve Güzel Sanatlar Fakültesine enerji verimliliğini sağlayacak önemli yatırımlar yapılacak. Projenin temel omurgasını hastanemiz, tıp fakültemiz ve mimarlık fakültemiz otoparklarına kurulan güneş enerji santralleri oluşturmaktadır. Bu proje ile otoparkların üstleri güneş enerji panelleri ile kaplanacak ve elektriğimizi güneş enerjisinden üreteceğiz.